Göz delik.
Oo.
Parvoviral enterit geçiriyor.
Evet efendim.
Viral bir hastalık. Vücut ısısı çok düşük. İshal kanlı bir şekilde yapmış zaten.
Evet, aynen.
Ölüm riski yüksek. Bir an önce tedaviye başlıyoruz biz de.
Peki efendim. Bu arada şimdi çocuğu getirdik buraya. Bulan arkadaşım Fatma Hanım kaç gündür bakıyor bilmiyorum ama çocuğun gerçekten takatı kalmamış. Fakat sevgili veterinerim Şebnem Hanım da derler ki kedinin çok fazla takatı yok. Viral hastalık, efendime söyleyeyim. Ne?
Parvovirüs.
Parvovirüs. Ben göndermek istemiyorum ama bu esnada sizi de umutlandırmak istemiyorum. Tabii takdir Allah'ın diyor. Ben burada gücümü kullanacağım ama üzülmeni de istemiyorum ama gerçekleri söyleyeyim diyor. Çok da iç açıcı bir durum yok diyor. Yani durum kötü diyor.